Herkese merhaba, benden bir Gamarjoba. İmerhev'i tanıtmaya devam ediyoruz. Ve bugün yine Balıklı Köyü'nü tanıtacağız. Çekimlere başlıyoruz.
Simeri çarşı gibi, bzata mahallesinin dibi.
Bilmiyorum ki, daha gidiyor. Evet, Bzata'yı gezmeye başladık. Sogor'dan aşağı doğru indik. Burası Zora. Burası Didmigora.
Nereden böyle?
Geziyoruz.
Geziyorsun öyle, he?
He.
Sarıkamış'tan.
He.
Ha?
He.
Haydi uğurlar olsun, haydi sağ olun. Uğurlar olsun.
Dursun dedenin suratı çok ekşimiş turşu gibi. Ayşe nenenin suratı çok ekşimiş turşu gibi.
Bzata'yı keşfediyoruz. Şu an bulunduğumuz yer Zora ve Çiçmetli'nin yol ayrımı. Bu tarafa gittiğimizde Zora'ya gider. Bu tarafta da Çiçmeti ve Nikelkar evleri vardır. Bu şekilde ilk defa videoyu tersten başlattık. Bzata'dan, Sogor'un tepesinden aşağı doğru Bzata'ya doğru iniyoruz. Bakalım bu bize ne katacak. Farklı bir challenge oldu. Aşağı doğru gidiyoruz.
Ördek suya dal da gel, ördek suya dal da gel.
Efendim, Bzata'yı geziyoruz. Şu an Çiskül'deyiz. Şimdi değirmene bakacağız. Değirmenimiz çalışıyor mu? Biliyorsunuz ki her videoda değirmene girmeden yapamıyoruz. Bzata'da da değirmen bulduk ve değirmene gidiyoruz. Bakalım faaliyette mi değil mi? Yol verir misin bize? Kapısı açık. Galiba faaliyette değil. Kimse var mı? Kimse var mı? Ha.
Evet.
Çalışıyor değirman.
Gördüğün gibi çalışıyor işte.
Ey, ey. Ha, buradan un çık, mısır döküyor.
Tabii, tabii, elbet.
Ha, ey, ey.
Ha, orada bak, kullanma talimatları var bak.
Ha.
Yazmışlar oraya.
Ey bari.
Evet.
Gerçekten de kullanma talimatları varmış.
Evet, sabitleştirmek için indirin. Alttaki kol ise ince ve kalın ayarlamak için.
Siz kimsiniz lan? Ne geziyorsunuz lan?
Biz Artvinime kanalından geliyoruz.
Ne?
Artvinime kanalından.
Artvinli'nin TRT'ci misiniz?
He. Yok, biz internet televizyonu bizimki.
İnternet.
He.
Haydır ola.
Tanıtıyoruz da köyleri.
Ha, iyi bakalım, iyi.
Eyla, neyse amca, haydi kolay gelsin sana. Zata'dayız. Zata'da gençler göl yapmış kendi çabalarıyla ve burada yüzüyorlarmış. Fakat şu an hiçbir gencimiz burada yok. Gel haydi yüzek var. Evet. Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı. Burası Sazerkale, Sazer Deresi. Buraya gençler kendi çabalarıyla göl oluşturmuşlar. Tabi şu an burada durmamız derenin alçaldığından, eskiden bu derenin taşlar gözükmüyormuş, o derece yükseliyormuş bu dere. Şu an öyle bir yükseklik yok. Derenin buraya Sezar gelmiş. Bu derede Sezar'dan kalma. Tabii ki öyle bir şey yok, inanmayın.
Yar haberi vermezse, yar haberi vermezse, yar haberi vermezse.
Nasıl yollardan yürüyoruz görüyorsunuz.
Kolumdan al da gel, kolumdan al da gel, kolumdan al da gel.
Dağ, taş, dere, tepe. Öyle bir cennetteyim ki. Aman. Dondum. Ah, çok soğuk. Çok güzel. Doğa güzel. Keşfimiz devam ediyor. Bir iddiaya girdik. Buradan oraya atlayacağıma iddia ettim. Fakat Ferdi atlayamayacağıma kanı getirdi. Atlıyor musun sen? Ben atlarım. Atlarım diyorsun, atlasana. Ha. Bakalım kameramanımız atlayacak mı?
Evet, Zuvara'dan aşağı doğru indik. Bulunduğumuz yerde Şarabet. İşte burada çok güzel bir manzarayla karşı karşıya kaldık. İşte görüyorsunuz. Bu yurdumun milleti Gürcülüğüyle de Türklüğüyle de övünür, gurur duyar. İşte burada evlere yansıtıyorlar bu şekilde. Şimdi ilerliyoruz, bakalım başka nereye karşımıza çıkacak. Evet. Eskiler iyiydi değil?
Eskiden o çok iyi. Evet. Herkes köydeydi. Şehirde kimse yok idi. Yalnız benim bir dedem var imiş şeyde, şehirlerde, bir de benim emicem. Bu, aha bu bizim köyde. Herkes köyde.
He.
He. Burada ırgat ederdik, düğünler yapardık. Türküleri söylerdiler karılar. Yaylalara giderdik. Malımız oradaydı. Herkesin malı var idi. Herkesin dolu malı var idi.
Şimdi kimse bakmıyor mallara.
He, şimdi kimsenin yok. He.
Devir değişti da.
He, değişti, değişti.
Ne bileyim işte.
Paraları, aylıkları yok idi hiç kimsede. Ama geçiniyorduk işte tarla çayırıyla, malıyla.
Öyle.
He.
Öyle. O zamanlar daha tatlıydı.
O zaman tatlıydı. <laughs> Dağdan getirirdik yağ, peynir, bolcana.
Şimdi malın var şimdi senin.
Şimdi yoktur.
Sen de bıraktın he. Kimse de yok galiba burada mal.
He.
Azdır burada
yine. He, azdır. Aha bunların var. Orada yukarıda bir ev var onların.
Şarabet'ten çıktığımız zaman yolun üstü, yani bu taraf Hacıyent, yolun alt tarafı da Laikiyet olarak geçmektedir. Yolculuğumuzu Balıklı'ya doğru yaptığımız için şu an aşağı doğru ineceğiz. Hacıyent ve Laikiyet. Şu an İnandık Mahallesi'ndeyiz. Bir dayımızla karşılaştık. Burada tabelada konuşurken bize söylediği laf şuydu: İnandık Mahallesi'ne inanmadan giremezsiniz. Biz de size inandık. Bize abone olacağınıza, destek vereceğinize, beğeni, yorum yapacağınıza inandık. Bu aradan da sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Burası İnandık Mahallesi. Bu şekilde.
Bundan aşağısı da Hilvazeler. Merhaba köpekçik. Ama git, şu an röportaj yapıyoruz. Şurada konuşuyoruz. İnandık Mahallesi nasıl bir yer, nasıl yaşam, nasıl burada?
İnandık Mahallesi iyi, yaşantı güzel. Yani şey yapıyoruz.
Neler yapıyorsunuz köyde?
Köyde odun hazırlığını yaptık, kış hazırlığını yaptık. Kışın kalacağımız için odun hazırlığını yaptık. Onu temin ettik. Mart, Nisan aylarında ekim işini yapacağız. Mısır, fasulye biliyorsun buranın şey. Yalnız ben şunu şey yapmak istiyorum. Ben burada da ektik zaten bezelye. Bezelye, bamya, bu tür şeyleri bu köylüler bilmiyor.
Evet.
Yani burada ekilirse, ben ektim, oldu, bezelye.
Bezelye ektim.
Ektik yani, oldu.
Oldu mu?
Bulursam yine ekmeyi düşünüyorum. Bunu burada Şavşat'ta araştırdım. Bezelye tohumu var mı diye. Yok dediler yani, burada böyle bir şey eken yok.
Evet, burada pek
ekmiyorlar, evet. Onun için ben bunu gündeme getireceğim. Burada da getirdik şimdi. Onun için bu şeye ekilirse bezelye çok güzel olur. Yani
aslında farklı şeyler de yetişir de işte bu yöre halkı bilmiyor.
yetişir, He, evet, bilmiyor. Evet, bilmiyorlar. Ben Şavşat'ta söyledim. Ya dedi, ya dedi, burada kimse ekmiyor dedi. Nereden dedi, kim getirecek bezelye de burada ekilecek falan dedi. Onun için bunu şey yapmayı düşündüm. Ben İnegöl'de ektim, 90-100 kiloya kadar sattım yani. İnegöl'de. Orada oluyor Tabii, tabii, tabii.
Allah çünkü. Bereket versin.
Benim de İstanbul'da oğlum var, torunlar var. Diğer biraderler, kardeşler, abiler var. Hepsine, herkese, tüm dünyaya saygı, selamlar.
Teşekkür ediyoruz. Bize zaman ayırdığınız için.
He? Ha? Evet, Yavuz Hoca'nın da selamı var herkese.
Evet, İnandık Mahallesi'nden aşağı doğru indik. Hilvazeler'deyiz. Sağlık ocağı vardı. Şu an sağlık evi olarak geçiyor. Balıklı köyü ve çevre köylerine hizmet veriyor. Bu şekilde bu tarafta sağlık evi var. Sağlık ocağıydı eskiden.
Sarsimeli Çarşı gibinin yerine gidiyoruz. Şu anda Balıklı Köyü'nde belde döneminde yapılan bir park burası. Fakat zaman içinde tahrip olmuş. Paslanmış, bakım yok. Yani aslında burayı geliştirseler güzel olur. Okul da var diğer taraftan. Orası da kapandı. Yani öğrenci yetersizliğinden. Tabii köylerimiz her geçen gün nüfus azalıyor. Bundan dolayı da okullar kapanıyor bu şekilde. Buradaki Balıklı Okulu da kapanmış. Bu da Balıklı'nın bir parkı. Okul yanında hemen. Belki de onun için yaptılar, pek bilmiyorum. Yolumuz devam ediyor. Keşif ediyoruz Balıklı'ya. Haydi şurada bir barfix çekeceğim. Vah. Boyum kısa, boyum uzun. Her Türk asker dost. De Ahmet Eybaşı'nın dediği yer burası. Sarsimeli Çarşı gibi yer.
Bir şey demeyemesin, nani nani oy oy haydi nani oy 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 nani nani.
Burada kahve var. Burada ileride de kahveler vardı, bakkallar vardı. Şu an sadece 3 tane bakkal kalmış. Eski zamanda burası gerçekten de çarşı gibi bir yerdi. Bütün işletmeler, bakkalcısı, restoranı, dönercisi falan filan hepsi vardı burada. Şu an sadece 3 işletme kalmış. İşte bu şekilde Balıklı. Yani bu eskileri üst taraflarda da şeyler vardı. Şu an Cami Mahallesi'nin oradayız. Balıklı Köyü'nün çarşısında. Bulunduğumuz yerde Balıklı Köyü muhtarlığı var. Ayrıca Balıklı Köyü Camii. Sorduğumuzda bu tarafa Ogeça diyor. Balıklı Köyü'ne sorduğumuzda bunlar da o tarafa Ogeça diyor. Burası Cami Mahallesi olarak geçiyormuş. Sorduğumuzda köy Orman Müdürlüğü, Orman Dairesi'ndeyiz. Burası eskiden açıktı, şu an kapatılmış. Burada eskiden ormancılar vardı. Burası orman daire. Orman işletmesi yani. İşte bu taraf orman işletmesi, bu tarafta da lojmanları var. Burası kapatılmış. Orman Müdürlüğü'ne dair hiçbir şey yok burada. Sadece binalar kalmış.
Başka ben arı işine hiç girmem. Benim işim gücüm arıcılık.
He. Nasıl bu köy, Balıklı Köyü nasıl tarif edersiniz Balıklı Köyü?
Hangi açıdan?
Evet, yaşamı.
basit, Yaşamı güzel bir memleket. Yer burası olarak işte. Fakat yıllardır burada meyve olmuyor nedense.
İşte bu.
Bunun sebebini de bilemiyoruz artık.
Çoğu kişi bu HES'ten dolayıdır diye düşünüyor ama.
HES diyorlar, yüksek.
İklim değişikliği oluyor
ama esas tabii. HES değil buranın olmayış nedeni bu vericiler, karşılıklı verici.
Evet.
Burada bir de karşıda var. Bu iki vericiye yüklüyorlar.
Tabii o da O da etkiliyor.
HES daha yeni. HES 3-5 senelik bir dava ama bunda yıllardır meyvemiz olmuyor. Hele bu mıntıka. Bak, bir karşıda bir de karşıda. O şey taraf oluyor yukarı, Taşköprü tarafı oralarda var.
Var.
Bazı bölgeler görmeyen, HES'i görmeyen yerler oluyor yani. Ya HES gören yerler oluyor. Neyse, o geçe diyorlar karşıya.
O geçe.
Herkes bir şey diyor. Dal kıranlar şu taraf.
Yok yani.
Eski bir acaba buranın var mı böyle? Onlar bize o geçe demiş, biz onlara o geçe demişiz.
Ben kendimi bildim bileli o geçe.
Evet.
Herkes birbirine o geçe.
İsmimiz var.
Köy halkına sorduğumuzda dediğimiz gibi onlar bu tarafa o geçe, bunlar bu tarafa o geçe diyor. Neresi o geçe belli değil. Şimdi biz Şoltishev'e doğru gideceğiz. Terk ettim gidiyorum Şoltishev'in dağlarını. Hey gidi be Şoltishev. Evet, şu an Şoltishev'deyiz. Bir şey soracağım sizlere, yorumlarda bekliyorum. Şortishev mi, Şoltishev mi? Buna pek bir anlam getiremedik hangisi doğru olduğuna. Doğru telaffuz etmek için Şortishev mi, Şoltishev mi? Bununla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Çok güzel bir manzara var. Karşımızda meydancık. Görüyorsunuz. Meydancığın mahalleleri, bütün şey. Sonbaharın güzelliği de buradan gözüküyor ayrıyeten. Bütün doğanın renkleri. Bu şekilde. Şimdi Şoltishev'e doğru gidiyoruz. İçeriye gideceğiz. Bakalım kimlerle karşılaşacağız, kimlerle röportaj yapacağız. Az sonra. Yer var. Bu şekilde buradan aşağı gittiğinizde Mikelete taraf gidersiniz. Buradan yukarısı da Şoltishev'in ana yerleşim yeri. Cami mevkii taraflarında. Bu şekilde biz şimdi buradan Şoltishev'in ortasına doğru gideceğiz. Caminin olduğu yere. Haydi başlayalım.
Yani 20
Ya yaşayanlara soruyorum ya.
Burada yaşayan yok.
Hiç. Herkes gidiyor.
Yazın tabii, bunlar hepsi turist. Burada kışın yaşayan yok.
Ben şaşırdım ha şu ana.
Niye?
Bizim o taraflar öyle değildi, ondan dedim.
Ya sizin o taraflarda hayat var. Burada şey yani buraya bu turistik bir yer yani. Burada hayvancılık Yok.
tatil köyü olmuş biraz.
Herkes devlet memuru.
He.
Herkes emekli. Bir tane hayvan kalmadı. Burada hayvancılık var mı? Yok.
Şoltiska'da hiç hayvan yok mu?
Yok.
Hiç.
Burada Şoltiska'da bir tane hayvan yok.
Oo, çok kötü.
Bu hayvancılıkta geçiniyordu ama göç alınca burada şimdi emekliler burada yaşıyor.
Onun için.
Diğer emeklilerin çalışan çocukları yazdan yaza geliyor.
Evet.
Tabii buraya hiçbir şey yok. Buraya emekliler, şimdi emekliler işte Kasım'a kadar burada durur.
Bundan sonra
Kasım'dan sonra hepsi gurbete gider. Ki doğa, buradaki tabiat varlığı hiçbir yerde Olmadığından dolayı burada sağlıklı bir yaşam var burada.
hiçbir yerde yok zaten. Evet.
Bundan dolayı tabii insanlar burayı tercih ediyor. Burada benim adım Kemal. Bana Laz Kemal derler. Mikelet'ten herkese saygılar, sevgiler.
Eri dağ gel aşağı, yüksek dağların karı, çok özledim bu sene memleketimi yarı, çok özledim.
Soğuktu ha, şaşırdım. Burası Şoltischev. Yani Türkçesiyle Karahayıt. Şu an Şoltischev'in tam ortasındayız. Şimdi buradan aşağı doğru gideceğiz. Burada pek bir insan yokmuş. Yani pek kalmıyorlarmış. Bir aşağı tarafta varlarmış. Oraya doğru gideceğiz. Şoltischev'in aşağısına gidelim. Cami mevkinin, caminin yanındayız. Cami mevkinin etrafı. Burası Şoltischev. Aşağı taraf gittiğimizde Somehet varmış. Somehet Mahallesi. Şu yukarı tarafta Kurdiket. Yukarı tarafta. Diğer tarafta da Mikelet olmak üzere 3 ana yerleşim yeri olarak Şoltischev oluşturulmuştur. Şoltischev'de pek fazla kimse yok. Amcamız da dediği gibi burası turistik yer olmuş. Tatil köyü olmuş burası resmen. Burada eskiden emekliler falan var. Pek bir genç yok. Yaylacılık da bitmiş, tarım, çiftçilik de her şey bitmiş. Yani burada herkes öyle keyfine göre yaşamaya geliyor. Şoltischev aslında güzel yer. Ben beğendim Şoltischev'i. Yani ikinci gelişim, çok beğendim. İlkinde pek farkına varamamıştım.
Şoltischev'e gelenleri kesiyoruz, yabancıları.
<laughs> Ha, neden?
Buraları keselim. Ha, bunu kaydetme, öyle bir şey.
Beğendim ama burada kimse yok ya.
He?
Kimse kalmıyormuş.
Burada kimse kalmadı. Herkes
gidiyor. Bu hayvanlar da bizim değil, aşağı mahallenin, Balıklı'nın hayvanları. Bizim değil.
Hayvan yok.
Hayvan yok. Kimsede ne horoz, ne tavuk, hiçbir hayvan yok.
Ancak kedilerden. Tatil köyü olmuş burası ya.
Aynen öyle. Burası gitti gidecek köy.
Çok güzel yer
Burada ancak köpekler, kediler var. Başka bir şey yok.
Gençler de yok burada.
Ah, ne varsa bu.
Gençler bir ben varım.
En genç benim 58 yaşında.
Allah uzun ömürler versin.
En genç ben varım burada.
Ha, bu, evet, evet.
Peki bu Şoltishev eskiden neler yapılırdı? Onları bize anlatır mısın?
Nasıl neler yapılırdı?
Evet. Eski köy adetleri falan, kültür falan.
Top oynanırdı mesela burada. Bizim burası top sahasıydı.
Top sahasıydı.
Top oynardık burada. Yaylalara giderdik. İşte kışı ayrı, yazı ayrı, değişik. Her buranın genel yaşantısını sürdürüyorduk yani.
Peki burada ekim var değil mi? Kimse
Tabii tabii, şu anda burada eskiden ekim zamanı olsaydı şuraya ayak basamazdın.
Şimdi de ekim yapıyorlar.
Şu anda ekim yok.
Kimse yok.
Ekim topladılar, ekim topladılar. Şimdi gidiyor.
Az yani, birer bahçe, ufak bahçe.
Herkes birer bahçe, bostan ekiyor, başka bir şey yok.
Yani köyümüz çok güzel ama insanlar olursa daha güzel olacak.
Aynen.
İnsan olmadığı zaman ölü bir hayalet.
Ya böyle.
Bak camimiz var, hoca yok. Cemaat yok.
He. Lojman var, lojmana kalan kimse yok şu anda.
Evet.
Boş.
İşte ben de bu daha güzel olur.
Kışın bir 5-6 aile kalmayı düşünüyor.
Evet.
Hiç burada kimse yoktu kışın. Şimdi 5-6 aile düşünüyor.
Şimdi Ankara'da
Seneye devam ederse o 16 aile olur derken derken.
Yani belki
Evet. <clears throat> Şu anda aslında burada elektrik var, telefon var, televizyon var, ilaç var, doktor var, her şey var, insan yok.
Kıymetini bilmiyorlar da.
Aynen öyle. Bu güzelliğin kıymetini bilmiyoruz.
Aynen.
Buralar başkalarının elinde olsa buralar dolar taşar.
Aynen.
Burası var ya Paris olur.
Tabii.
Burası İsviçre.
Tam İsviçre ya.
İsviçre burası. İsviçre ama insan olmayınca maalesef. Ha, çok fazla gelişmesi de iyi değil çünkü doğa bozulur.
Aynen. Tabii. Tam yeterli ya. Bundan zarar.
Yeterli, yeterli ama Buradan giden insanlar buraya her sene gelmesi lazım. Buraya bir canlılık katması lazım herkes. Benim mesela eve ihtiyacım olmamasına rağmen sırf burada olmak için, bu havayı, bu suyu teneffüs etmek için buraya geldim.
Evet. Bir de burada çok fazla beton yok ya.
Evet, çok bak güzel. Tahta yaptım, görüyor musun?
Çok çok iyi.
Orada beton karşı
Heh, betona karşıyız.
Pek fazla yok yani. Ahşap mimarisi zaten bizim kültürümüzde var.
Doğanın tarihi
Bunu devam ettirmek.
Aynen öyle. Bak gidip Şavşat'tan çekyat alabilirim ama sırf o geleneği yaşatmak için seki yapıyoruz.
Helal olsun size. Tam Kültürel yaşıyorsunuz.
Gerçekten. Aynen öyle. Bak zaten burada marangoz bulmak da zor. İstanbul'dan getirttim ben marangozu. Özel seki yapıyor. <laughs> Vezir Bey. Vezir Özışık. Vezir, televizyona çıkıyorsun ona göre.
Kameraya
Evet. Başka inşaat işi, ahşap işi olanlar varsa duyurulur.
Evet. Vezir abimiz. Teşekkür ediyoruz sizlere. Selam gönderin, burada izlerler sizi de.
Herkese selamlar. Ne diyelim?
İzlerler sizi. Şoltishev'de Kurdiket'te Evet, bu doğası güzel bir yer. Gerçekten tam turistik bir yer. Gerçekten ahşap ev mimarisini korumuşlar. Çoğu ev, hatta tamamı diyebiliriz ki ahşap evlerden oluşmakta. Yani İmerhev kültürünü korumuşlar burada. Tek sıkıntısı buranın insanı yok. Yani köy kapandı kapanacak. O dereceye gelmiş. Herkes yazları geliyor, kışları gidiyor. Gurbet yeri olmuş burası. Vallahi hayran kaldım yani. Anlatacak kelime bulamıyorum artık. Soltishev çok beğendim ama Soltishev halkını biraz kınıyorum. Köyünüze sahip çıkın. Bak, bu değerleri bir daha bulamayacaksınız. Buradan 5-10 sene sonra bu değerleri kaybedeceksiniz. Bunun farkına varın. Soltishev halkı. Bu kültür kolay bulunmayan bir kültür. Yani bu ahşap mimarisini korumuşsunuz. Bunun için tebrik ediyoruz sizi. Fakat köylerinize de gelin. Köyünüze sahip çıkın. Bakın kimse yok. Herkes gidip geliyor. Bu beni çok üzdü. Fakat Soltiskev'i çok beğendim. Karayiğit Mahallesi'ni gezdik. Soltiskev'den şu anda çıkacağız. Soltiskev'le ilgili bilgi vereyim sizlere. Soltiskev'de şu an sadece gurbetten gelenler kalıyor. Yani köy sönmüş sönecek halde, bu çok kötü bir durum. Soltiskev'in Türkçe anlamı dikdere demek. Soltishev dikdere anlamına geliyor. Bu şekilde Soltishev, şimdi Soltiskev'den çıkacağız. Soltiskev'in Türkçe adı ise Karayiğit. Karayiğit Mahallesi olmak üzere geçmektedir. İşte bu şekilde Soltishev. İşte Soltishev manzarayla sizi bırakıyorum baş başa. Burası gerçekten Soltiskev'i gezdik, Bzata'yı gezdik. Mahallesi var. Soltishev ve Bzata. Korktum ya. Soltiskev'in anlamı dikdere, Bzata'nın anlamı kelimeleri ayırdığımızda güneş yayla anlamına çıkıyor. Bza, bizeden türettik. Güneş demek, ta da yayla demek. Güneş yayla anlamına geliyor fakat araştırmalarımıza göre Bzata'nın bza kelimesi bir bitki anlamına geliyormuş. Bu şekilde Balıklı'ya bir buradan giriş var. Bir buradan giriş var. Bir de diğer taraftan döndüğünüzde giriş var. Bu şekilde oluşmaktadır.
Evet, Balıklı Köyü'nü tanıtmaya devam ediyoruz. Balıklı Köyü'nün iki girişi vardı. Az önce gösterdiğimiz yerden bir giriş var. Bir de o yolu geçtikten sonra bu taraftan giriş var. Bu yolu gittiğiniz zaten Meydancık, Taşköprü ve Mısırlı köylerine gidersiniz. Bu taraftan da Balıklı Köyü'ne gidersiniz. Bu tarafta göstermek istedim sizlere Balıklı Köyü'nün girişini. Bu şekilde. Balıklı Köyü'nü gezdik, dolaştık. Balıklı Köyü'nün girişinde bu şekilde tabela var. Balıklı Köyü'ne hoş geldiniz. Burada önceden Meydancık Belde döneminde Meydancık Beldesi'ne hoş geldiniz yazardı. Fakat belde dönemi kalktığından dolayı Balıklı'nın girişine bu şekilde muhtarlığımız bir tabela yapmış. Balıklı Köyü ile ilgili bilgi vereyim size. Balıklı Köyü'nün yaklaşık 250 civarında bir nüfusu vardır. İki tane mahallesi vardır. Akbıyık, Bzata, Soltishev Karayit olmak üzere iki tane mahallesi vardır. Bu şekilde Balıklı Köyümüz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sizden desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen abone olalım. Kanalımızın buna çok ihtiyacı var. Abone olarak destek verelim. İzlemeleri abone olduktan sonra yapalım. Bu bizim için çok önemli. Çünkü bunun videoların gelişmesi, daha çok kişiye erişmemiz için olanağı sağlayan tek şey abone olmak ve bizleri paylaşmaktır. Bizleri takip edin. Bizleri de kopmayın. Bir başka videoda bakalım neredeyiz.